Bu köpek yanlışlıkla kimyasallarla dolu bir rafı devirir ve aniden insanüstü bir güç kazanır. Kimyasallar D N A'sını yeniden düzenler. Ona bir çitanın hızı, bir şahin gibi uçma yeteneği ve kendisinden yüz kat büyük hayvanların gücünü verir. Bilim adamı onu yakalamaya çalışır. Ancak o kapıyı kolayca kırıp kaçar. Dışarı koşup bir arabaya çarpar. Arabanın tamponu ezilmiştir. Arabanın sahibi onu eve götürür. Ancak yalnız kaldığında bir konserve çili bulur ve dişleriyle açmaya çalışır. Hala sahip olduğu gücün farkında değildir. Sonra kanepenin altında bir tenis topu görür ve onu almak için uzandığında kanepe odanın diğer tarafına fırlar. Şehirde tıpkı Süpermen gibi uçabiliyordur. Arkadaşı ona bir frisbee attığında ters yöne koşup tüm dünyayı dolaşır ve frisbee'yi geri getirir. Arkadaşı ona bir süper kahraman kıyafeti yapar. İlk denemeler pek başarılı olmaz. Ancak sonunda babasının eski üniversite kazağını bulur. Bu deneme mükemmel sonuçlanır. Bir dinamit patlamak üzereyken süper köpek, köpeklerin en iyi yaptığı şeyi yapıp derin bir çukur kazar ve dinamiti gömer.